Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. iki bin yirmi beş yılının bu son gününde yine masamdaki sahiplerine gitmek üzere olan modellerimi sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel, bereketli bir yıl oldu Allah'ın izniyle. Birçok ürünler yaptık, şallar ördük kızlarımıza, oğullarımıza bohçalar hazırladık, gelin kızlarımıza, annelerimize yelekler yaptık, bebeklerimize sıcacık battaniyeler, hırkalar, yelekler yaptık ve de herkesi sımsıkı saracak ürünler yaptık Allah'ın izniyle. İnşallah iki bin yirmi altı yılında yine bu şekilde hayırlı, bereketli, sağlıklı ve huzur dolu bir yol olur, yıl olur inşallah. Yepyeni videolarda görüşmeden önce şöyle yakından da göstereyim size yine şallarımı. Gördüğünüz gibi bunların hepsinin anlatımları kanalımda tek tek var, sayılarıyla, ölçüleriyle inşallah. Oralardan girip faydalanabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.